Aslında bakıldığı zaman tamamı genç ağaç.
Yok işte ağaç ortada yani.
Abi tamamı gençler.
Ağaçların gövdesi böyle.
Şu kadar incecik genç.
Aslında tamamı genç ağaç. Evet.
En geniş olan kısmını bir çeker misin Hasan?
Evet, en geniş olan da aslında bu.
En geniş olanı bu.
Yani baktığınız zaman tamamı genç ağaç.
Yani kıyıma göre burada herhangi bir tonajla meydana gelecek ya da bir gelir getirecek bir tarafı da yok.
Tamamı yaş. Bir durum da yok. Aynen.
Yani bakın belki burada on tane ağaç var.
Aynen maalesef. Şöyle.
Devlet üç lira alacak, yirmi lira masraf edecek.
Evet.
Burada on tane ağaç var. on tane ağaç yani e, bir, bir ton gelmez. on tane ağaç. Bir ton gelmez.
Bura boş.
Gösterim muhtarım. Mesela ağacın yok o dediği yerde nasıl göçüklerin yani heyelanların nasıl
İşte evet, orayı çek. Ama
Evet, şu karşıda.
oluştuğunu bakın.
Tabii.
Dolayısıyla her tarafın heyelan alanı olması itibariyle yapılan bilimsel, bilimden uzak bir çalışma olduğunu görüyoruz.
ikinci bir ağaç ortadaki alacaksın. O iki ağaç şöyle çapraz geldiği zaman bak hepsi birbirine yaprak olarak girmiş. Şurada iki tane yatık ağaç var bak, eğilmiş. Alacaksın. Seyretme dediğimiz bu. Zaten bunun kadar aşağı yukarıda malzeme alacak.
Sonuçta muhtarım buradaki orman bu suyu tutuyor.
Burayı görecek. Göze daha güzel başkanım tabii. Bu belgesellerde o Kanada'da, Amerika'da adamlar nasıl o Kuzey Amerika adamlar var ya.
Bu suyu sürekli tutan ve sürekli sel olarak kente girmemesini sağlayan bir toprak ve orman yapısı var. Bunun seyretilmesi, azaltılması,
Ne zorun?
Ya şurada insan beli kalınlığında bir ağaç göster bana bir
buradaki toprakların hepsinin selle birlikte denize
Yok
tane ya. Yani
gitmesi.
seyretme de olmaz.
sen dikeceksin kaç yılda bunu biraz
Seyretmede olmaz ama şeyde olacak işte.
Makiyi oynamıyorsun.
evvelki anlattığımız gibi.
Yani şu anki yaptıkları
Kaç yılda biz bunu
Ha.
mantıkla kesinlikle
e, bu hale getireceğiz?
Şu yol nasılsa
şeye dönüşüyor.
Böyle bir dünya yok.
bu bütün alan böyle bu hale gelecek.
Evet. Ve dolayısıyla bu sular hiçbir zaman kalmayacak ve çeşmelerimiz kuruyacak.
Yol.
Hiçbir zaman su çünkü yağdığı anda denize ulaşacak. Dolayısıyla oldukça bilimsellikten uzak bir
Ben göreceğim.
Ağaçlık, çalılık olmamış olsa
Bunu dökmesek böyle görüp gidemez.
yağmur ya,
erozyon diyoruz ya, kayma.
Gidemez ki arazisini.
yağmur suyunu gördüğü zaman orman
Yani
Bir yıldır biz bununla çalışırız.
yoksa yanardağlardaki lavlar var ya, lavlar
Ondan
lavlar gibi
gibi akar.
önce yörük, vay
akar gider bu toprak.
Hiç
traktörüm kaldı
Böyle bir tip.
direkt denize alüvyonları, o büyük alüvyonları oluşturur bunlar
evine gidip gelirken. Vay bilmem arabam kaldı.
Yani.
işte.
Şimdi şöyle anlatayım o konuyu.
Çok genç ormanlar yani.
Tabii. Bu kesim hala yapılıyor.
Yok yok kesim var canım, devam ediyor adam.
Rant. İleride rant.